Merhaba sevgili dostlar. Bugün hem sukulentlerimle hem de leş kaktüslerimle sizinleyim. Bazı arkadaşlar soruyor sadece leş kaktüsleriniz mi var diye. Hayır, sadece leş kaktüslerim değil. Sukulentlerim var. Ekinopsislerim var. Ve bir sürü adını bilmediğim çiçeklerim var. Hangisinin formu güzelse, hangisi görüntüsü güzelse toplayıp getiriyorum. Ve hiç paraya acımıyorum. Hep <laughs> paraya koyuyorum. Ne yapayım? Çok seviyorum. Bu gördüğünüz daha önce yoktu bende. Yeni yeni açtı. Şöyle anaç küçük. Birkaç dalı var sadece. Onun için bunu bölemiyorum. Hep böyle kalıyor. Şu gördüğünüz minik minik sukulent. Öbür sukulentlere de bir bakalım ne durumdalar. Öbür sukulentlere geçmeden önce size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar bu gördüğünüz yine Stapelia Gigantea Yellow Form. Deneme amaçlı köklendirmek istedim ki daha önce ben denemişim ve başarılı bir şekilde sonuç almışım. Gördüğünüz gibi suda köklendirdim. Bakın şu an suyu bitmiş. Ama sadece bu mevsimde köklendirebilirim. Yani havaların serin olduğu dönemlerde. Temmuz, Ağustos aylarında asla sakın denemeyin. Ha bizim için geçerli, bizim mevsim için geçerli. Bizim burası çok sıcak oluyor. Niye diyeceksiniz? Çünkü suyu ısınınca haşlanıyor. Onun için sadece ve sadece ben bu mevsimde veya ilkbaharın serinlik olan dönemlerinde köklendiriyorum. Ve böylece başarılı bir sonuç elde ediyorum gördüğünüz gibi. Bakın. Hem de kocaman. Şöyle. Oluşan köklere bakar mısınız? Bu gördüğünüz Gigantea Yellow Form. Söyledim mi bilmiyorum ama sanırım söyledim. <laughs> Affedin eğer iki defa söylemişsem kusura bakmayın. Şöyle tekrar suya koyalım ve öbür sukulentlere geçelim. Bu gördüğünüz gene e, ismi Minera. Sedum mu, Ecverya mı bilmiyorum. Karıştırıyorum bazen. Soğuk olan memleketlerde çok güzel bir renk alıyor ama inşallah bizde de soğuk olur. Bu da başka bir türümüz.
Şöyle. Bunları yeni diktim. Yavaş yavaş kendilerine geliyorlar. Gül formunda. Evet. Bahar ayında yaprak yatırmıştım. Hepsi tuttu. Hepsi de yavru verdi. Bu Letizia'yı yeni diktim. Şu gördüğünüz toprağa e, şey torf, torf, perlit ve kömür kırıntısı karıştırdım. Kömür kırıntısı niye diyeceksiniz? Mantarı önlüyor. Ben daha önce kullanmıştım. Gerçekten de mantarı önlüyor. Bu sefer de tekrar kullanayım dedim. İnşallah başarılı olur. Şu stapelyanın ufaklığına bakar mısınız? Küçücük bir şey. Çok küçük ve tüylü. Çok tüylü. Bir tane daha var, bugün açtı. Onları da göstereyim. Uçları siyah. Bu da başka bir tür. Bakalım ne renk açacak. Şimdi arkadaşlar sadece sizin e, leş kaktüslerinizde ya da çiçeklerinizde sıkıntı olmuyor. Benim çiçeklerde de bir sürü sıkıntı oluyor. Ama sürekli aralarında olduğum için hemen fark edip önlem almaya çalışıyorum kendi imkanlarımla. Bir tane göstereceğim size. Hak vereceksiniz. Az önce onu söktüm. Şu gördüğünüz sebebini bilmiyorum. Yumuşamış. Fazla da su vermedim. Bazen öyle sıkıntılar oluyor.
Söktüm dedim, belki dipten çürümüş ama çürümemiş. Tekrar onu dikeceğim ama farklı bir yöntemle farklı bir saksıya dikeceğim. Bakın bu fazla yumuşamamış. Sökeyim mi sökmeyeyim mi bilmiyorum. Toprağı da kuru. Gördüğünüz gibi. Böyle. Bunu sökeceğim. Bakın. Birkaç gün önce açmıştı bu. Sıkıntı yok. Bendeki torf o kadar güzel ki hemen kök vermelerini sağlıyor. Bakın çürük değil. Ama niye yumuşamış anlamadım. Demek ki bir sıkıntı var. Havai kök vermeye çalışmış. Bakar mısınız? İşte arkadaşlar leş kaktüsleri buradan kök verir. Yani şuradan değil. Şu yanlardan kök verir. Onun için dikeceğiniz zaman buraya kadar gömmeniz lazım. Aşırı gömerseniz çürür. Ama şuraya kadar gömerseniz tutar. Ben de bunu yatırarak böyle koyacağım. Dikmeyeceğim. Saksının dibine böyle bırakacağım. Şu kısmından, kök veren kısmından. Bu kadar. Kendiliğinden orada kök verir. Ama sebep ne anlamadım, araştıracağım. Acaba mantar mı? Çünkü kökleri tamamen ölmüş. Bakın. Belki daha önce suyu fazla kaçırmış olabilirim. Mantar olsaydı bir iz falan olurdu. Kalsın burada. Şöyle. Evet. Yine sarı çiçekli olandan e, bir dal göstereceğim size. Esas saksı bu. Şu gördüğünüz saksı. Ama dalları uzamış, başka bir saksının içine gelmiş. Ve orada e, yattığı şekilde kök vermiş. Demiştim ya, böyle kenardan, alt tarafından kök veriyor. Sizin için biraz kaldıracağım. Görmeniz için, öğrenmeniz için. Ben her videomda biraz öğretmeye çalışıyorum kendimce, kendi bildiğim kadarıyla. Bir saniye. Heh. Görüyor musunuz? Nasıl kök vermiş? Kocaman kocaman kökleri olmuş.
Ben bunu şimdi buradan kesersem, şu boğumdan kesersem, burada bırakırsam bu burada kalıp gelişecek. Ve bir sürü tomurcuğu var, bakar mısınız? Her tarafından tomurcuk vermiş. Şöyle saymaya kalksam herhalde on iki on üç tane vardır. Bu da dışarıya gelmiş bir dal ama boşlukta. Anaca bağlı. Bu da yanındaki başka bir stapelya. Şöyle. Hatta şimdi sizin önünüzde keseceğim o boğumu. Bıçak getirdim. Şuradan şu boğumdan keseceğim. Bıçağım çok keskin. Evet. Anaçtan ayırdım. Bakın ne kadar çok kökü var. Desteklemem lazım. Şöyle. Ağır olduğu için taşıyamıyor. Hı. Şimdi bu artık ayrı büyüyecek. Anaçtan ayırdım. Evet sevgili dostlar, şimdi size tekrar tekrar bir şey söylemek istiyorum. Ben stapelyalarda, yani leş kaktüslerimde asla ve asla besin kullanmıyorum. Ama e, bir şey denemek istiyorum. Bu, se- bu sefer M K P on sekiz on sekiz on sekiz kullanacağım. Sadece stapelyalarda kullanacağım. Ekinopsislerde kullanmayacağım. Bakalım nasıl bir sonuç alacağım. Ama şimdi değil. Bugün yağmur yağıyor. Gördüğünüz gibi yağmur yağıyor. Ya, e, şu an sularsam çürüme ihtimali var. Onun için birkaç gün daha bekleyeceğim. Havalar düzelsin. Düzeldikten sonra toprakları kurur. Kuruduktan sonra kullanacağım. Sonucu hep birlikte göreceğiz. Sizinle paylaşacağım sonucu. Şimdi o e, kullandığım, sürekli kullandığım besini size göstereceğim. Ama sadece ekinopsislerde, yani normal dikenli kaktüslerde kullanıyorum onu. Onu da size göstereyim şimdi.
Bu gördüğünüz M K P elli iki otuz dört. Bazıları söylemek istemiyor ama ben söyleyeceğim. Her şeyi de anlatacağım. Kullandığım her şeyi de anlatacağım. Belki daha farklı fikirler edinirim. Daha başka şeyler de öğrenmiş olurum sizlerden. Lütfen eğer siz başka bir şey kullanıyorsanız anlatın, yorumlarda yazın. Bu gördüğünüz kaşık, heh, tek elle doldurmaya çalıştığım için biraz zorlanıyorum arkadaşlar. Şu gördüğünüz kaşığı, yemek kaşığını beş litre suya kullanıyorum. İyice karıştırıp kurumuş olan, toprağa kurumuş olan çiçeklere kullanıyorum. Islak kullanmıyorum. Şimdi size bir şey daha göstermek istiyorum. Öbür on sekiz on sekizi de göstereceğim. Onun rengi biraz daha farklı. Arkadaşlar bu da M K P ama on sekiz on sekiz on sekiz. Bunu kullanacağım bakalım. Sadece leş kaktüslerinde kullanacağım. Ee, normal dikenli kaktüslerimde zaten ötekini kullandığım için hiçbir sıkıntı yok. Çok güzel geliştiriyor öteki besin. Yani bu hormon değil. Bildiğimiz destekleyici besindir bu. Ee, çok da güzel açıyorlar eğer bu onu kullanırsam. Niye kullanıyorum? Artık saksılar o kadar küçük ki e, toprak yeterli gelmiyor. Besin alamıyorlar artık topraktan. Onları kullanmak durumundayım. Onun için benim e, kaktüslerim o kadar güzel açıyor, güzel gelişiyor, çok güzel yavru veriyorlar. Ben kesinlikle hiçbir şekilde e, kulaktan dolma bilgilerle çiçeklerime hiçbir şey kullanmam. Bilim, ilim neyi gösteriyorsa, neyi anlatıyorsa ben onu kullanmayı çok severim. Özellikle ziraat mühendisine gidip durumu anlatıyorum. O da gereken e, ilaçları bana veriyor ve onun doğrultusunda ilaç kullanıyorum ben. Onların doğrultusunda bu bunları kullanıyorum. Onun için benim çiçeklerim bu kadar güzel ve benim bakımımla güzelleşiyorlar. Sizin de güzel çiçekleriniz olsun inşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bu sefer videoyu çok uzattım. Kusura bakmayın. Allah'a emanet olun.